Bir insanın bütün geçmiş günahlarının bir köpeğe verdiği bir ayakkabı dolusu suyla affedildiğini duydunuz mu? Bu, Allah'ın rahmetinin en beklenmedik, en mütevazı ve en sarsıcı tecellilerinden birinin hikayesidir. Cehennemin yeryüzündeki bir yansıması gibiydi o çöl. Kavurucu güneşin altında tek bir yolcu, hayatla ölüm arasındaki o ince çizgide yürüyordu. Susuzluk dilini damağını kurutmuş, adımlarını ağırlaştırmıştı. Tam umudunu yitirmek üzereyken uzakta bir kuyu gördü. O kuyu bir vaha değil, hayatın ta kendisiydi. Kuyuya indi, kana kana içti o hayat veren suyu. Yeniden doğmuş gibiydi. Minnetle kuyudan çıktı. Ama tam yoluna devam edecekken kaderinin aynasını gördü. Bir köpek, tıpkı kendisi gibi susuzluğun pençesinde can çekişiyordu. Dili bir karış dışarıda, artık havlayacak gücü bile kalmamış. Sadece nemli toprağa yalayan aciz bir can. Yolcu bir an durdu. O köpeğin gözlerinde az önce kendi yaşadığı o korkunç azabı gördü. Bu can da, dedi, benimle aynı kaderi paylaşıyor ama ne bir kovası vardı ne de bir ipi. Merhameti aklına galip geldi. O an tarihin en mütevazı fedakarlığını yaptı. Ayakkabısını çıkardı. Onu bir kova gibi kullanarak o karanlık kuyuya tekrar indi. Ayakkabısını suyla doldurdu ve ağzıyla tutarak zorlukla yukarı tırmandı ve o bir ayakkabı dolusu suyu ölmek üzere olan o köpeğin önüne döktü. Ne bir alkış bekledi, ne bir teşekkür, ne de bu hareketini gören başka bir insan vardı. Sadece Allah'ın dilsiz bir mahlukuna karşı duyduğu o saf, o karşılıksız merhamet ve yoluna devam etti. Ama o gün o çölde onu sadece Allah görmüştü. Ve bu tek bir samimi, karşılıksız ve kimsenin bilmediği o merhamet eylemi, o kulun geçmiş bütün günahlarının affedilmesine yetti.